Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepimiz hırsız girdi. Görüyorsunuz ki sesler değil mi geldi? Arkadaşlar tam iki kişiler. Arkadaşlar birisi şeyde. Arkadaşlar
Arkadaşlar şu an oldu ki saklana saklana ben bu işi kapatacağım. Yoksa kendi kendimize çok belli edeceğiz.
Ahmet ses yapma.
Ses yapmayın, ses yapmayın.
Arkadaşlar bunu tanıtmayı unutmayın. Kardeşim ve kuzenim var burada Ahmet.
Arkadaşlar bak şu an
Arkadaşlar evde tam iki kişi var değil mi?
gelin bana sarılın.
Arkadaşlar evde arkadaşlar iki kişi var dedim. Birisi burada, diğeri de arabada bekliyor. Arkadaşlar ben arabayı gözleyeceğim.
5 kişiler şu an bizim evimizde.
Arkadaşlar evet video kaydına veriyorum.
Arkadaşlar şimdi onu kontrol edeceğiz hepimiz. Bakın orada arkadaşlar bizi göremiyor ama bir şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu ya bana? Ah, çocuklar uyanın. Arkadaşlar. Arkadaşlar sesler geliyor gördüğünüz gibi. Orada birileri var. Sen kimsin ya?
Sana ne?
Ya Mehmet Ali arayacağım bak.
Telefonum yok.
Yanımda.
Ama şeyi sildim.
Hayır.
Arabayı sildim. Buradayım kardeşim.
Arkadaşlar evet duyduğunuza göre Mehmet Ali silmiş. Ya sen kimsin ya?
Ben hırsızım. Oturmuş yüzüme.
Senin yanına gelmeye çalışıyorum.
Burası kilitli.
Aa açın.
Duvarlar var burada.
Açın. Ben öyle bir şey yok.
Bakın.
Ben anahtar var. Arkadaş.
Görünmüyor.
Ben anahtar var.
Hala da
Ben giderim. Ben anahtar bakalım. Evet arkadaşlar çok gizliyiz.
Bana uçak var senin
Ben de anahtar açtım anahtar.
Ben sana ben de senin böyle
Arkadaşlar. Arkadaşlar yanımıza yaklaşıyor. Gelme.